Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Free Fire oynayacağız ama bu sefer bu sefer Free Fire'da size bir şeyler göstereceğim. Arkadaşlar Free Fire'da yeni şeyler aldım. Evet arkadaşlar, şimdi girdik oyuna. Garena Free Fire. Arkadaşlar uzun zamandır işte video atmıyordum. O yüzden şey oldu. Eskiden hep Brawl Stars videoları atıyordum değil mi arkadaşlar? Evet. Arkadaşlar bir şey bir şey diyebilir miyim? Arkadaşlar siz sizin en çok sevdiğiniz oyun ne? Yorumlara yazın arkadaşlar. En çok sevdiğiniz oyun ne? Yani şey olarak yani an, aksiyon işte başka ne olabilir? Çatışmalı bir oyun. Bunlardan hangilerini seviyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Şunu bir alalım arkadaşlar. Bu sefer Cristiano Ronaldo karakteriyle şey yapıyorum.
Savaşa katıl. Efsane ol.
Durun arkadaşlar, biraz sesini kısalım. Bir de arkadaşlar benim robo kurtumun e, görünümünü değiştirdim. Böyle mavi renkte bu sefer. Şuraya girelim arkadaşlar. Buradan da bir şeyler alalım. Ee, şuraya bir şey gelmiş. Tamam. Tamam abi. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu boya pasa girelim. Şunları toplayalım. Topladık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, bu sefer B R dereceliye girim. Bu sefer B R dereceli oynamayacağım. Yani bu sefer Battle Royale'e gireceğim arkadaşlar. Battle Royale'de oynayacağım. Şimdi başlayalım oyunu oynamaya arkadaşlar. Başladık. Bu arada arkadaşlar ben yeni bir tane silah aldım gördüğünüz gibi. Sizin de öyle bir silahınız var mı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Hadi abi açılsın. Ama bir keşke bu oyun da şöyle olsa ya. Bu oyun biraz P U B G'ye benziyor mu arkadaşlar? Yani ben P U B G'ye biraz benzetiyorum ama o kadar değil. Ama benziyor yani. Biraz benziyor arkadaşlar. Burada da bayağı kişi var arkadaşlar. Şuna bakın. Arkadaşlar silahına baksanıza adamın. Arkadaşlar şu anda ben dördüncüyüm. Ee, burada o birinci, birinci şeyde gösteriliyor. Tabloda gösteriliyor arkadaşlar. Şunlara bir vuralım şöyle şöyle şöyle. Şöyle her hepsini vuralım. Hepsini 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 hepsini.
Evet arkadaşlar, şimdi girdik. Arkadaşlar bir el atalım, videoyu bitirelim. Aslında biraz uzun sürüyor da bir el. Ama olsun, yine de bir el oynayalım, videoyu bitirelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bazen az like atıyorsunuz. Gerçekten bakın bak like atın. Çok benim videolarım çok izle, izleyenler yok ya. Arkadaşlar biraz da benim videolarımı izleyin. Evet arkadaşlar, şimdi buraya atladık. Abi bazen bu oyun var ya çok zor oluyor ya. Arkadaşlar bir keresinde ben ben bu oyunda bir tane hile görmüştüm arkadaşlar. Hile beni kafadan tek vurmuştu arkadaşlar. Sizde de oluyorsa yani yorumlara yazın. Çünkü bazen böyle birileri geliyor havadan tek atıyor pompalıyla. Bu bir kere olmuştu. Size de öyle oluyorsa yorumlara yazın. Ama bazen oluyor ya. P U B G Mobile oluyordu. Öyle hileler var abi ya. Çok var. Şuradan geçelim. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar şu anda birisi gelmedi ama abi niye böyle bir silah verdi bana ya? Keşke bana böyle bir silah vermese ya. Evet arkadaşlar bir tane adam gördüm. Az önce de görmüştüm. Çatışma mı oluyor abi orada, ne oluyor? Hah. Hah, şimdi doğru düzgün silah buldum. Nerede onlar? Geliyorum bakın. Ay bunlar nerede ya? Bunlar nerede olduğunu göremiyorum ki. Lan nasıl öldüm? Ya abi ya. Şeyden vurmuş beni ya. Ya abi nasıl vurur beni ya? Ben ne diyorum, bana kim sıkıyor arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar ben otuz seviyeyim.
Ya abi ya. Ay bu nereden çıktı hemen ya? Neyse arkadaşlar bir el daha atalım. Abi çok kötü ya. kırk üçüncü olduk arkadaşlar. Abi oyun çok zor ya. Yani çoğunuz kolay diyor ama normalde zor arkadaşlar yani. Harbiden zor. Bu oyun ben eskiden oynadığımda öyle değildi arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar var. Bu var. Bir de bu var. Bir el daha atalım arkadaşlar. Ay bu sefer win alırım inşallah ya. Abi ya. Bayağı kötüydü abi. Hiç iyi oynayamadım. Aslında ben Free Fire'da iyi oynuyorum da arkadaşlar bugün bugünkü bayağı zorlandı. Çok dolu arkadaşlar, çok dolu. Bu sefer az olan bir yere atlayacağım arkadaşlar. Bu yeraltı askerleri diye bir etkinlik gelmiş arkadaşlar. Ama bayağı iyi. Ha, bunlar da. Aa arkadaşlar Muhammed Kemal alıyor. Ama reddedeyim bir dakika. Arkadaşlar Muhammed Kemal arıyordu ya. Ya arkadaşlar yine arıyor. Niye arıyor ya? Evet arkadaşlar şimdi yine şey olduk. Bu sefer abi şuraya atladım ben ya. Evet arkadaşlar atlıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben Darıca Ortaokulu'na gidiyorum. Siz Darıca Ortaokulu'na gidiyor musunuz? Gidenler var mı?
Bak yine abi bak biri çıksa var ya çok kötü olur ya. Aha biri birini gördüm. Hayır. Abi bu ne kadar güçlüymüş. Arkadaşlar şuradan gideyim bari. Ya arkadaşlar ya. Abi bu oyun niye böyle ya? Abi arkadaşlar bak o kadar zor ki yemin ederim. Arkadaşlar ben nereden geçiyorum? Oo arkadaşlar tam da drop'un düştüğü yerden atlıyorum. Arkadaşlar direkt drop'a gitmem lazım. Şuradan şöyle dönsek. Hayır. Ya arkadaşlar birisi varmış ya. Kaç kaç. Ölü. Adam beni vuracak, adam beni vuracak. Ya arkadaşlar direkt kaptı ya. Ne ara geldi abi oradan ya. Abi ben bu adamı anlamadım. Arkadaşlar ben futbol, siz futbol oynuyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben futbolu çok iyi oynuyorum. Yani ben futbolda bayağı iyiyim. Eskiden kötü oynardım da şimdi iyi oynuyorum arkadaşlar yani.
Evet arkadaşlar. Ya. Ya hayır ya. Lan abi bu nereden çıktı, arkadan geldi ya. Arkadaşlar oyun bayağı zor demiştim size. Oyun gerçekten zor. Bu bu günlerde hep oynuyorum. Oyun bayağı zor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, kanalıma like atmayı ve abone, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Bye.